Merhaba arkadaşlar. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği halen 5 tane dergi çıkarıyor. Türkiye'nin dergileri başlığını da biraz bunun için seçtim. Çıkardığımız dergiler Dil ve Edebiyat Dergisi, Olağan Şiir, Olağan Hikaye, Kardelen Çocuk ve Dil ve Edebiyat Araştırmaları Akademik Dergisi'dir. Bu 5 tane dergiyle biz ne yapmaya çalışıyoruz? Türkiye'nin ciddi bir dil problemi var. Yani Türkçeyi doğru kullanamama problemi var. Dolayısıyla biz bu dergilerle daha derli toplu ve daha anlaşılabilir, çocukların anne babalarıyla, dedeleriyle, nineleriyle anlaşabildikleri bir dile ulaşabilir miyiz gibi bir tartışmayı da beraberinde getiriyoruz. Hikaye ve şiirlerimizde mümkün olduğunca geçiş dönemi edebiyatında egemen olan kelimelerle var olmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin imlasıyla ilgili sorunlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Bütün bunları yarına doğru bir dil, edebiyat yapılabilen, hikaye anlatılabilen, şiir yazılabilen bir dil kalsın çabasıyla yapıyoruz. Onun için de dergilerin bizim hayatımızda çok özel bir yeri olduğuna inanıyorum. Merhum hocam Cemil Meriç'in ifadesiyle dergilerin serazat bir tarafı vardır. Bir heyecan tarafı, bir düşünce tarafı, bir ideolojik tarafı, bir duygusal coşkunluğu vardır. Dolayısıyla genç yaşta dünyayı fethetmeye çıkan gençlerin tutunduğu, kendilerini var ettikleri ve dertlerini anlatabildikleri bir alan olduğu için biz dergilerin Türkiye'deki etkinliği neydi, neler oldu, neler bitti biraz bunu tartışalım istiyoruz. Bunun için de bu programın adını Türkiye'nin Dergileri koyduk. Türkiye'nin Dergileri başlığı altında yapacağımız tartışmada şunu beklemeyin. Yani Türkiye'de yayınlanmış olan dergilerin hikayelerini, o dergilerin maceralarının ansiklopedik bilgilerini biz aktarmayacağız. Bunun böyle bir derdimiz yok. Biz daha çok bu dergiler Türkiye'de düşünce hayatını nasıl etkiledi, bizi nasıl dönüştürdü, biz bu dergiler üzerinden hangi dünyaları geçerek bir yere gelebildik? Biz biraz bunları tartışmak istiyoruz. Yani Türkiye'nin Tanzimat'tan önce başlayan, Tanzimat'ta şekil değiştiren, daha da netleşen, birinci ve ikinci meşrutiyetten sonra da iyiden iyiye bir tartışma zeminine sebep olan dergilerin oluşturduğu fikir ve düşünce iklimini bir şekilde anlamaya çalışacağız. Sonra o düşünce ve fikir ikliminin Cumhuriyete intikalini, oraya tevarüs ediş biçimi üzerinden bir tartışma yapmaya çalışacağız. Cumhuriyet döneminin dergilerini tartışacağız. Bütün bu tartışmaları yaparken de biraz birlikte bu işi nasıl kotarabiliriz de tartışacağız. Programın sonunda vereceğimiz e-posta adresine de bir şekilde katkılarınızı, sorularınızı bekliyoruz. Bu bizi daha da farklı bir alanda gelişmeye ve Türkiye'nin dergiler tarihine, Türkiye'nin fikirler tarihine, Türkiye'nin düşünce tarihine birlikte katkı sağlamamızı imkan sağlayacak. Bu anlamda sizden de destek bekliyoruz. Peki Türkiye'de dergiciliğin kaderi nasıl başladı? Nasıl bir dergicilikle biz düşünce hayatına girdik? Bunu doğrudan doğruya matbaa ile ilişkilendiren gruplar olabilir. Ben burada tartışmak istemiyorum bunu. Dergicilik çünkü bambaşka bir dünyaydı ve matbaa ile de çok ilgili olduğunu düşünmüyorum. Çünkü matbaa gelmeden çok önce Osmanlı tebaası yabancıların, Rum, Ermeni tebaanın İzmir'de ve İstanbul'da farklı şekillerde dergiler bastığını, bu cemaatlere ait kitapların oralarda basıldığını çok net bir biçimde biliyoruz. Bu tartışmaya yeniden dönmenin ben anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Bir de dergiciliğin en önemli etkenlerinden biri, biz batılılaşma ya da modernleşme diye tabir edilen terime biraz dergiler üzerinden ve belli gruplar üzerinden ulaşmaya çalıştık. Yani Osmanlı modernleşmeyi ya da batılılaşmayı tıbbiye ve askeriye üzerinden gerçekleştirmeye çalıştı. Bu anlamda bizde ilk yayınlanan dergiler de bir bakıma bununla ilgili şeyler. Yani mesela Vakayı Tıbbiye bizim ilk dergilerimiz arasında kabul edilir. İlk gazetemiz de Takvim-i Vekai olarak kabul edilir. Daha sonra askeriye ile ilgili cerideler göreceğiz. Onun dışında düşünsel tartışmaları merkeze alan dergiler göreceğiz. Batıcılığı esas alan dergiler hayatımıza girecek. Mesela Mecmua-i Fünun bunun en tipik ve en canlı örneklerinden biridir. Mecmua-i Fünun'a ayrı bir bahis açıp orayı tartışmaya başlayacağız. Çünkü orada batılı kavramların Türkçeleştirilmesi tartışmalarından başlayarak pek çok kavramın hayatımıza girmesine ve o kavramlar üzerinden zihin dünyamızın dönüştürülmesine zemin hazırlayan bir dergi olduğunu biliyoruz. Bu anlamda Mecmua-i Fünun bizim hayatımızda önemli bir dergi olarak var olacak. Çünkü batılılaşmayı kavramsallaştırma üzerinden ilk önemli dergilerden biridir. Ceride-i Askeriye'nin de daha çok coğrafya, askeri stratejiler üzerinden bir tartışma açtığını biliyoruz. Ama bunun da tek başına bir yeterlilik içermediğini çok rahat söyleyebiliriz. Daha ileriki meselelerimizi tartışırken Mümeyyiz'den bahsedeceğiz. Yani ilk çocuk dergisi Mümeyyiz'den bahsedeceğiz. Biraz kadın dergilerinden bahsedeceğiz. Yani Osmanlı'da ilk kadın hareketleri nasıl başladı, ilk kadın dergileri nelerdi, bu dergilerin hayatımızda bıraktığı izler neler oldu? Biraz bunu tartışmaya açacağız. Buna da özellikle hanımların katkılarını bekliyoruz. Belki bir dönem çok verimli olmamıştır bu dergiler, bu dergicilik hareketi ama kadınların hayatından da önemli değişikliklere sebep olduğunu düşünüyoruz. Aslında Cumhuriyete intikal eden dergiler bakımından dergileri tartışmaya başladığımızda karşılaştığımız en ilginç şeylerden biri o dönemde ortaya çıkan fikir akımlarının Cumhuriyete intikal ettiğini, Cumhuriyetten sonra da günümüze kadar bir şekilde yaşadığını ya da yaşatıldığını biliyoruz. Bunlar nedir? Servet-i Fünun, Edebiyat-ı Cedide yani Tevfik Fikret ve çevresi üzerinden oluşan ve bugüne intikal eden dergilerden bahsedeceğiz. Genç Kalemler, Türkçülük Hareketi'nin önemli bir dergisi olarak ya da Türkçenin geleneksel yapı içerisinde kullanılmasını öneren bir dergi olarak hayatımıza girer. Daha sonra bunun dergah üzerinden devam ediş macerasını yaşayacağız. Bunun ideolojik olarak bizde bıraktığı izleri tartışmaya açacağız. Mehmet Akif merhumunun Sırat-ı Müstakim Sebil-i Reşat'ının İslamlaşmak ya da İslamcılık hareketindeki etkilerini ve bu etkilerin Cumhuriyete intikali, Cumhuriyete intikalinin kısa bir döneminden hemen sonra İslam'a dair her şeyin yasaklanmasıyla birlikte bu derginin de kapatıldığını ve düşünsel olarak İslam düşüncesinin bir inkıta yaşadığını, bu yaşanan inkıtanın 60'lardan sonra ortaya çıkışı üzerinden bir tartışma açacağız. İslamcı dergileri, İslam'a öneren ve Müslümanlaşmayı yeniden canlı bir şekilde hayatımıza taşımaya çalışan dergileri tartışmaya çalışacağız. Bütün bunları yaparken de dergilerde kavramsallaştırma ve düşüncenin o cıvıl cıvıl canlı tarafına bir göz atacağız. O yapının inşa ediliş biçimine bir bakacağız. Çünkü dergiler bir toplumun hayatını aslında temelde de değiştiren ve bütünüyle yeni bir biçimde ortaya koyan canlı, dipdiri, genç, çok hızlı hayatımıza katılan, bir süre sonra da hayatımızdan çekilen yapılardır ve varlıklardır. O varlıkların heyecanını da hep birlikte bir şekilde yaşamaya çalışacağız. Bütün bunları yaparken mümkün olduğunca tarafsız olmaya çalışacağız demek yerine adaletli olmaya çalışacağız demeyi tercih ediyorum. Çünkü ben belli bir düşünceye mensup biri olarak kendimi tanımlıyorum. Yerimi tanımladıktan sonra tanımladığım yerden bakarak bu dergileri, bu arşivleri, bu arşivlerin oluş biçimini tartışmaya açacağım. Dolayısıyla adaletli ve ilkeli bir tartışma yapmaya çalışacağım. Tarafsız olmak gibi bir palavraya sığınmayacağım çünkü tarafsız bir varlığın olabileceğine inananlardan değilim. Bu iddiayla bir şeyi anlatan herkesin hiçbir şeyi anlatmadığını, sadece kendi fikrini anlattığı kanaatindeyim. Adalet burada temel belirleyici olarak karşımıza çıkacak. Bu anlamda baktığımız zaman dergilerin hayatımızdaki önemi kendiliğinden ortaya çıkacak. Mesela aklınıza gelen herhangi bir yazarı ya da şairi düşünün. Cumhuriyet tarihi boyunca ortaya çıkan yazarlar da olabilir, Tanzimat dönemi yazarları da olabilir, Meşrutiyet döneminin yazarları da olabilir. Hiçbir yazar yoktur ki bir şekilde bir dergide var olmamıştır. Ben meşhurdur, sık sık kullanırım. Bir dergi yaprağını silkelediğinizde içinden yazarlar dökülür. Hayatınıza dokunan, hayatınızı var eden, hayatınızı şekillendiren yazarlar ortaya çıkar. Namık Kemal'in hayatında 3-4 tane dergi vardır. Düşünce dünyamızın önemli isimlerinden biridir. Tevfik Fikret'in hayatında dergiler vardır. Nazım Hikmet'in hayatında dergiler vardır. Mehmet Akif'in hayatında dergiler vardır. Sezai Karakoç Diriliş dergisi ile özdeş bir isim olarak karşımıza çıkar. Büyük Doğu Necip Fazıl'sız olarak asla düşünülemez. Dergah Yahya Kemal ve Tanpınarsız düşünülemez. Bu anlamda baktığımız zaman Dergiler insan yetiştiren büyük kuruluşlar olarak karşımıza çıkar. Zor şartlarda çıkarlar, az parayla varlıklarını sürdürürler. Doğrudan doğruya büyük kurumlara, büyük holdinglere sırtlarını dayamazlar. Çünkü bağımsız ve özgür sesler çoğaltmayı merkeze aldıkları için bu şekilde bir strateji geliştirirler. Bu strateji içerisinde de varlıklarını ve varoluşlarını yeniden inşa ederler. Onun için bütün bu dergilerin birbiriyle ilişkileri üzerinden de bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Mesela varlığın dayandığı köklere biraz bakacağız. Bugün Dil ve Edebiyat, Yedi İklim gibi dergilerin hangi köklere dayandığını biraz tartışmaya açacağız. Mavera'nın nereden beslenerek tevarüs ettiği birikimi sonraki kuşağa nasıl aktardığını konuşmaya çalışacağız. Bütün bunlar bizim önümüzü açacak, bizi konuşmaya sevk edecek, yeni yeni tartışmalar açmamıza zemin hazırlayacak diye düşünüyorum. Bütün bunları yaptıktan sonra da belki bunları yaparken zaman ne gösterecek onu bilmiyorum. Zaman zaman araya halen Türkiye'de yayınlanmakta olan dergilerden belki bahsedeceğiz. Onları masaya yatıracağız. Kim, neyi, nerede, niçin yazdı, o yazdıklarıyla hayatımızın örtüştüğü ve aykırı düştüğü noktaları belki tartışmaya açacağız. Bunu da zaman zaman bir takım arkadaşlarımızı misafir ederek tartışmaya ve müzakere etmeye gayret edeceğiz. Bazı kapanmış eski dergilerin hala hayatta olan genel yayın yönetmenlerini ve yazarlarını misafir etme gayretinde olacağız. Eğer bunu başarabilirsek genç kuşakla, edebiyatla ilgilenen üniversite öğrencileriyle, lise öğrencileriyle daha sıcak, daha sağlıklı bir ilişki kurabileceğimizi düşünüyorum. Ben bu anlamda dergiciliği önemsiyorum. Bu programı izleyecek olan arkadaşlara da altta yazacağımız ve ileteceğimiz e-posta adresinden mutlaka hikaye, deneme, şiir gibi çalışmaları varsa bunları da bir şekilde bize ulaştırmaya çalışsınlar. Çünkü dergiler genç insanların bir araya geldiği, kültürel alışverişlerde bulunduğu ve bunları paylaştıkları alanlar oldukları zaman bir anlam kazanırlar. Biz bu anlamda iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bu iyi yapılan şeylere de her birinizin katılmasını, katkı vermesini, omuz vermesini ve birlikte bu programı büyütmesini istiyoruz ve bekliyoruz. Her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.